Bu hücrede sinir iletimi nasıl oluyor?
Aksonlar var. Bir kılıfı var Adnan Bey. E, orada hücre e, aslında atom bazında e, dokunmamış oluyor gerçekten. Orada alıp e, o uyarıyı elektrik sinyali olarak çevirip hemen beyne iletiyor dediğiniz gibi. Ve orada hemen yorumlanması gerçekleşiyor.
Ya oradaki sistem akıl almaz karışık bu. Bunu gören bilim adamı nasıl iman ediyor ben anlamıyorum ya. O ona haber veriyor, ondan sonra öbürü bilmem devreyi kapatıyor, devreyi kapatmasına o yine başkasına haber veriyor, o devreyi yine kapatıyor. Ve bu saniyenin binde biri kadar vakitte oluyor. Bu nasıl bir iştir ya? Bunu nasıl makul görüyor ben anlayamıyorum. Ya kör hücre, kör atom bunu yapmaz kardeş. Yani bilim adamlarının hepsinin çok köklü iman etmesi lazım. Fizikçiler, kimyacılar, özellikle işte hücre üstüne araştırma yapanlar.
Anne karnında cenin gelişirken hepsi adeta el ele tutuşuyor. Ve o yolda çok doğru bir şekilde meydana getiriyorlar. Hiç yanlış bir yere gitmiyorlar.
Ya şu kök hücre işi <laughs> yani o kadar acayip ki. Ya kemikle ilgili hücreler karar verip bir yerlere toplanıyor adamlar. Ya kardeşim toplanma yeri sen nereden bilirsin? Karanlık, gözünde görmüyor, elin kulağın da yok. Sen nereye gideceğini nereden biliyorsun ya? Kemik hücresi ayrı. Mesela kalp hücreleri ayrı. Kalbin olduğu yere doğru gidiyor. Sen ne biliyorsun orada olduğunu?
Hepsinde aynı bilgi var hepsinde.
Hayret ya. He?
Aynı D N A var.
Ya çok acayip bir şey bu ya. Bir de bunu normal karşılıyor. Bu normal karşılayacak bir yönü yok bunun.